Sayın Başkanlar, Sayın Konsey üyelerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, şahsım ve Diyarbakır Tarım Konseyi adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Diyarbakır tarih boyunca tarımda önemli bir yere sahip olmuştur. En eski köy yerleşimlerinden biri olan Ergani yakınlarındaki Çayönü Tepesi günümüzden on bin yıl önceye kadar gitmektedir. Günümüzde tarıma dayalı kalkınma projesi olan GAP projesinde Diyarbakır'ın yüzde yirmi beş sulanabilir alan ve sulama hedefleri açısından en büyük sahip illerden biridir. Diyarbakır'da devam eden Silvan projesiyle iki milyon üç yüz elli bin dönüm Dicle Kral Kız Sulama Projesi'nin tamamlanmasıyla da bir milyon yüz elli bin dönüm alanın su-, sulu tarıma geçecektir. Kısacası GAP sulama yatırımlarının tamamlanmasıyla Diyarbakır'da tarımsal üretim üç kat artacağı öngörülmektedir.
Engin Başkan'ın ifade ettiği aslında kentimiz tarihsel ve bugün itibariyle tarım anlamında, tarım altyapısı anlamında Türkiye'nin en önemli kentlerinden biri olmasına rağmen halen tarımsal gelir anlamında olsun, tarımsal üretim anlamında olsun, tarımsal çeşitlilik anlamında ve sulama yatırımları anlamında maalesef istenilen noktada değil. Ve bu konuda kentimizde maalesef yetkililer, özellikle kamu kurumu, Tarım İl Müdürlüğü gibi yetkililer de bu konuda istenilen çalışmayı yapamamaktadırlar. Tarım Konseyi'nin tama-, temel amacı bu sorunları gidermektir. Yani bu sorunlarla ilgili işbirlikleriyle hem hükümete çağrıda bulunmak, tespitler yapmak, hem de yerelde çalışmaları bir şekilde koordine etmek. İcra ve konseye baktığınızda sadece sivil toplum kuruluşları yok bu konseyde. Bu konseyin içinde kentimizin tüm sektörlerinin özel ve sivil, yani özel işletmeler ve sivil toplum kuruluşlarının hepsini barındırmaktadır. Yani bu işin tüm tarafları konsey üyesidir. Kamu kurumları da bu işin danışma organıdır. Yani onlarla da danışılarak iş yapılacak. Temel sıkıntımız sulama yatırımları ve ürün çeşitlendirilmesi. Yani kentimizde sulama yatırımı arttıkça mevcut ürünlerden çıkarak yeni ürünler yapmak gerekiyor. Bu da özel bir çalışma gerektiriyor. Biraz Tarım Konseyi'nin temel görevlerinden iki tanesi bu diyebiliriz.